Dostlarım merhaba. Bugün size havalı tüfek dürbün sıfırlama ayarını anlatmaya çalışacağım. Retay marka bir havalı tüfeğimiz var. Retay 135 5.5 kalibreli. Şu Retay tüfeğimizin üstündeki Picatinny rayına bir dürbün taktım ben. Tasco 4x32. Bu dürbünümüzde neler var? Dürbünümüzün de güneş filtresi var. Bu güneş filtrelerini çıkarıp daha düzgün bir atış yapabilirsiniz. Dürbünün üst tarafında kapak, üst tarafında ve yan tarafında kapak var. Bu kapakları açmak vasıtasıyla dürbünümüze bir sıfırlama yapacağız. Dürbünümüze sıfırlama yaparken ilk önce şuradan odaklama ayarını çevirerek ayarlamamız lazım. Net bir atış, artıkını net olarak görmemiz lazım. Şu ilerideki hedefimize atış yapacağım. Yaklaşık 25-26 metre civarında bir hedef diktim. Silahımızda atış yapmadan önce temel atış kurallarını bilmemiz gerekiyor. Temel atış kuralları nedir diye soracak olursak, rahat bir duruş. Bu da benim köpeğim Çakıl. Geziyor. Evet, temel atış kuralları nedir diye soracak olursak, rahat bir duruş. Rahat bir duruş için ben yatarak atış yapacağım. Kampta kullandığım metimi getirdim. 2. Kabza kavrama. Kabzayı düzgün bir şekilde kavrayacağız. Ve dipçimizi yüzümüzü dipçiye kaynak yapacağız. Ben dipçiyi şu şekilde aşağıdaki somununa ayarlayarak kendime göre ayarladım. Yüzümü buraya kaynak yapıp yapıştırıyorum. Eğer sizin tüfeğinizde varsa siz de buradan dipçik yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Yoksa da çok problem değil. 3. Nefes kontrol. Nefes kontrolümüzde yatarak askerlik yapanlar bilir. Sağ dizimizi kendimize doğru çekeceğiz. Diyaframımız ne çok kasılacak ne de çok gevşek olacak. Rahat nefes alıp nefes vereceğiz. Nefesimizi tutup atışımızı yapacağız. Nişan alma ise şu anda bizim tüfeğimizde gez göz arpacık olmadığı için dürbünle atış yapacağımız için basit. Artıklığımızı, hedefimizi işaretleyeceğiz. Tetiğimizi düşüreceğiz. Ama bu tüfeğimizde gez ve arpacıkla nişan alacak olsaydık gezi flu göreceğiz. Arpacığı net göreceğiz. Olabildiğince hedefte kalarak ateş edecektik.
5. Tetik düşürme. Tetik düşürmede şu şekilde işaret parmağımızın ortasıyla basacağız ve şurada görüyor musunuz bir istinak boşluğu var. Bu istinak boşluğuna kadar tetiği ezeceğiz. Ve daha sonra tetiği yavaş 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 sıkacağız. Bu o kadar çok yavaş olacak ki burada tetiği sıktığımızı haberimiz bile olmayacak. Olabildiğince hedefte kalmaya odaklanacağız. Yani nişandan gözümüzü kaçırmayacağız. Tüfeğin ne zaman patlayacağını duymayacağız. Temel atış kurallarına uyarak atış yaptıktan sonra hedef kağıtımızda 3 köşe teşkil olarak atışımız gerçekleşecek. Daha sonra bu üç köşe teşkili hedef merkezine şu daha önce de anlattığım gibi dürbünün artıklığını yukarıya aşağıya alarak ve sağa sola alarak ayarlayacağız. Hadi atış yapmaya başlayalım. Nişan alma konusunda nişan gözümüzün sağ gözümüzün veya sol gözümüz olduğunu pozisyon olmadığı için anlatamadım. Burada anlatacağım. Nişan gözümüz sağ gözümüz veya sol gözümüz olduğunu anlamamız için çok basit bir test var. Bu da sağ sol baş parmağımızı veya sağ baş parmağımızı iki gözümüzün göreceği bir şekilde ortaya alıyoruz. Daha sonra sol gözümüzü kapatıyoruz. Ve sol gözümüzü açıyoruz. Sağ gözümüzü kapatıyoruz ve sağ gözümüzü açıyoruz. Baş parmak yer değiştiriyor mu veya değiştirmiyor mu? Ona bakacağız. Eğer sol veya sağ gözümüzü açıp kapattığımızda yer değiştiriyorsa o bizim nişan gözümüz değildir. Yer değiştirmiyorsa, sabit kalıyorsa o bizim nişan gözümüzdür. Benim nişan gözüm sağ gözüm. Nişan alırken sol gözümüzü kapatıyoruz. Sağ gözümüz açık vaziyette hedefe kilitlenerek yavaş yavaş tetiği eze eze düşürüyoruz. Hedefe 3 tane atış yapacağım. Daha sonra dürbünümüzü ayarlayacağız atış durumuna göre. Matimize yattım. Sağ dizimizi kırdım. Çakıl gel buraya. Köpeğim geziyor orada. Gel. Gel işte Çakıl. Gel.
Havalı tüfekler çok masum gözükmesine rağmen çok tahrip edici silahlardır. Bu yüzden halka açık yerlerde değil de benim gibi böyle daha doğada, daha halka kapalı yerlerde atış yapmanızı öneririm. Diğer silahlar barut gazıyla ateşleme yapıyor. Bu silah kendi içinde bir yay mekanizmasıyla havayı sıkıştırarak mermiyi ateşliyor. Yani barutlu silahtan çok da bir farkı yok. O yüzden çok ciddi zararlar verebilirler. Gel kızım buraya. Evet. Köpeğim gitti. Köpeğim de sakatlık çıkarmak istemiyorum şimdi. Gel. Gel. İşte. Gel. Al. Koş. Mermiye kafa atacak şerefsiz. Git. İşte. Git. Hah. 3 tane atışımızı yaptık. Şimdi hedefe gidip bakalım. Gördüğünüz gibi hedefin sol alt tarafından çok güzel bir şekilde üç köşe teşkil yapmışım. Bunu dürbünümüzü ayarlayarak hedefime biraz sağ tarafa, biraz yukarı çekerek hedefimi alacağım. Neden halka açık yerlerde atış etmeyin dedim. Bu son derece kalın bir teneke ve hedef kağıdını kaldırıyorum, bakın. Delik deşik etmiş, görüyor musunuz? Ve buradan girdiği gibi arka tarafı çıkmış. Şakası yok yani bu silahların. O yüzden dikkatli olun. Ne kadar ruhsat gerektirmese de çok tehlikeli silahlar. Evet. Dürbünümüze ufak bir ayar yaptım. Tekrardan 3 tane atış yapacağım hedefe.
Hedefimize gidelim bakalım. Bu sefer atışlarımız sağ alt köşede birleşmiş. Bunu dürbünü biraz yukarıya alıp biraz da sola alacağım. Tekrar atış yapalım bakalım. Evet. Ufak bir ayar daha yaptım. Üçüncü ayarımız. Köpeğimin de canı sıkıldı. Geç. Geç bu tarafa. Geç. Çakıl gel. Geç bu tarafa. Korkuyorum şimdi. Hedefin önüne de atlar bu. Belli olmaz. <laughs> Bordo bereli eğitim veriyorum. Önünden üstünden silah sıkarak köpeğe eğitim. Lan geç. Benim hedef almamı zorlaştırıyor bu köpek.
Hedefe bakalım. Şurada bir kurşun var. Bir burada var. Çok fazla düzgün atış yapamamışız. Köpek faktörü de var tabii. Köpek hedefin önüne atlıyor. O bizim psikolojimizi bozuyor. Dostlarım, köpeğim de canı sıkıldığı için şu an ben sıfırlama işini burada bırakacağım. Çünkü bir sakatlık çıkmasını istemiyorum. Baksanıza hedefin önüne atlıyor. Şu an size şeyi göstereceğim. Bu teneke sacı ileriden havalı tüfek nasıl deliyor? Şuraya kameramı koyuyorum. Gel Çakal. Gel buraya. Gel.
Evet. Şurada bir deldi. Çıktığı delikse şurası. Burayı da patlatmış. Ve sonsuzluğa gitmiş kurşun. Aynı noktaya bir atış daha yapacağım. Bu sefer buradan girdi. Çıktığı yer gün batarken tepelerin ardından veda vakti gelir Teletabilerin. Elimden geldiği kadar dürbün sıfırlamayı anlatmaya çalıştım. Tabi biraz benim köpeğim yaramazlık yapsa da canı sağ olsun. Son atışlarda biraz tedirgin oldum. Köpeğim hedefin içine girdiği için çok fazla düzgün atışlar yapamadım. Belki başka zaman daha düzgün bir tüfek sıfırlama videosuyla karşısına çıkabilirim. Çakıl, ne söylemek istiyorsun? Yaramazlık yaptın. He? Herkese elveda dostlarım.